Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Bugün Zeliş bize ne yapıyorsun?
Kahve ve şunu veriyorum.
Onun adı ne peki?
Pasta.
Evet, bugün Zeliş bize kahve ve pasta yapacak. Evet Zeliş.
Dur açalım. He, açıkmış.
Tamam. Tuana yardımcı olabilirsin. Önce şekerini katalım. Tuzu, kahveyi katalım.
Dur. Dur dur. İlk önce şöyle. Şimdi dur karıştırmadık.
Ben karıştıracağım.
Tamam. Sonra sularısını döküyoruz. Şekerisini de dök. Karıştır. Hayır. Tamam. Şimdi katalım.
Kapağını örtüyoruz.
Pastayı kes. Bu olana kadar.
Evet, pastayı kesti Zeliş şimdi.
Oldu.
Evet, kahvemiz oldu.
Oldu.
Şimdi servis ediyoruz.
Kat. Buna da kat. Hı. Hadi getir bakalım bize.
Annem.
Pastalarımız nerede?
Teşekkür ederim. Evet, kahvemiz oldu. Şimdi sıra pastalarda.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Pembesi de sana kalsın. Kahvem ve pastam. Nasıl olmuş Tuana?
Çok güzel olmuş. Bu çikolatalı, bu da çok güzel olmuş.
Bu da çilekli. Ben ona çilek katmıştım.
Benimki bitti. Al.
Teşekkür ediyoruz değil mi?
Teşekkür ederim.
Evet, Zeliş de kahvesini içiyor. Pastanı yedin mi Zeliş?
Bitirdim.
Bitirdin mi?
Aferin sana.
Benim de pastamı ve fincanımı alacak mı?
Yok. Alacağım. Alacağım.
Hadi gel.
Şimdi çay.
Çay mı yapacaksın? Evet arkadaşlar, şimdi de Zeliş bize çay yapacak.
Sadece çay yapacak. Başka bir şey yapmayacak.
Ay, çay.
Hadi bakalım bize çay yap. Dur yardım edeyim. Şöyle tüpü yakalım. Bir kaşık, iki kaşık suyumuzu da dökelim. Karıştır.
Anne, anne.
Evet, çaydanlığımız düştü.
Tamam tamam. Şimdi katalım. Bakalım ne zaman alacak.
Aldı.
Hadi kat bakalım. Buna da kat. Al bakalım anneciğim.
Teşekkür ederim Tuana.
Ay çok güzel olmuş. Ne kattın içine?
Çilek.
Tekrar mı pasta getiriyorsun ya? Ben az önce yemiştim ama yemeyeceğim. Teşekkür ederim.
Ben de istemiyorum.
Teşekkür ederiz. Biz bu sefer pasta istemiyoruz.
Bu sefer bunlar kek.
Ha, bu sefer kekmiş Tuana. Alalım o zaman.
Yok ben bunu alacağım.
Aman.
Tamam tamam.
O da öldü.
Tamam bitti.
Evet Zeliş, hadi sen de pastanı ye.
Teşekkürler.
Kekti.
Ay pardon, kekini ye.
Kekin bitti mi?
Hı hı.
Anneciğim seninki de bitti mi?
Evet, eline sağlık Zeliş'cim. Kahven de çayın da çok güzel olmuş. Teşekkür ederiz.
Bay bay.
Zeliş, bay bay ediyoruz.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Hayır.